Değerli kardeşlerim, inanç esasları, itikat prensipleri dersimize devam ediyoruz. Hatırlayacağınız üzere Rasullere iman bahsindeyiz. Rasullere iman meselesindeyiz. Geçen haftadan önceki hafta bir giriş yapmış idik. Kaldığımız yerden bugün devam edeceğiz inşallah. Müellif rahimahullah, tabi kitabı bilenler A'lamus Sünneti El-Menşura, Taifetil Mansura, El-Naciyetil Mansura, Hafız İbni Ahmet El-Hakemi rahimahullah'ın kitabı. Soru cevap niteliğinde yazılmış, derlenmiş bir kitap. Müellif soruyor, diyor ki: Ma ma'nel imani bir rusul. Rasullere iman etmek ne demek? Hatırlayacağınız üzere Rasullere iman deyince demiştik ki iman, öncelikle şuna iman edeceğiz. Allah-u Teala her bir topluluğa ne gönderdi? Resul gönderdi. Genel anlamda buna iman edeceğiz. Özel anlamda da bizlere haber verdiği, bilgi verdiği, hakkında isimlerini öğrettiği, bildirdiği Rasullere de, Nebilere de ne yapacağız? Özel manada iman edeceğiz. Yani cümleten ve tafsilen. Allah-u Teala'nın gönderdiği Rasuller vardır. Bazı rivayetlerde 124 bin civarında zikrediliyor Nebiler. Rasuller de 300 küsür, 310 küsür. İbn Hibban'daki rivayet 315 Rasul. Nebi ile Rasul arasındaki fark neydi? Rasul kendisine muhalif olanlara gelen, Allah'tan kendisine vahiy gönderilen kimse, insan, erkek. Nebi ise kendisine muhalif olmayan insan. Allah'tan kendine vahiy gelen erkek. Vahiy erkeklere gelmiş. Rasuller, nebiler erkeklerden değerli kardeşler. Yani Allah Teala'nın gönderdiği elçiler var. Buna ne yapacağız? İman edeceğiz. İkinci olarak Kur'an ve sünnette onlardan bize haber verilen haberlere, onlarla ilgili ne söyleniyorsa onlara ne yapacağız? İman edeceğiz. Yani kimse çıkıp demeyecek ya Musa diye birisi var mı yok mu nereden bilelim demeyecek. Çünkü Musa diye bir peygamber ne olmuş? İsrailoğullarına gelmiş. Onun bize Kur'an'da başından geçen olaylar, asasından bahsediliyor. Sihirbazlarla arasındaki münazaradan bahsediliyor. Firavun'la arasındaki olan olaylardan bahsediliyor. Bunların hepsine ne yapacağız? İman edeceğiz.
Çünkü bu asrın, bu çağın, bu son dönemin insanında şöyle bir hava var. Yani kaç bin sene önce yaşanmış bir olayı nereden bilelim? Belki de böyle bir kimse yoktur, gelmemiştir gibi böyle şek ve şüphe yayan insanlar var değerli kardeşler. Böyle bir şek şüphe olmaz. Nuh diye birisi gelmiş, peygamber. İbrahim vesaire vesaire. Üçüncüsü değerli kardeşlerim, bu peygamberleri seveceğiz. Onları tazim edeceğiz. Kalbimizde onlara karşı ne olacak? Sevgi olacak. İman etmiş olmayız. Peygamberi kendimizden, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan fazla sevmediğimiz sürece. Değerli kardeşlerim. Bu da önemli bir husus. Yani bunları okuyup tarihsel bir bilgi olarak geçmeyeceğiz. Allah Teala'nın seçtiği bazı kullar var. Sema ile yeryüzü arasında ne olmuş bu kullar? Bir elçi olmuş. Allah'ın vahyi onlara inmiş. Sevgi olacak. Kalbimize yoklayalım yani biz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi ne kadar seviyoruz? İsa'yı ne kadar sevdik, seviyoruz? Aleyhisselam. Değil mi? Musa aleyhisselamı ne kadar sevdik? Yani Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bize o kadar çok bahsediyor ki Musa aleyhisselam'dan mesela. Hani bir insana hiç tanımadığı bir adamdan bu kadar bahsetsen ne yapar o? Sever. Bazen babalarımız görmediğimiz dedelerimizden bize olaylar anlatıyor. Şöyle yapardı, böyle yapardı. Adamı göresin geliyor. Hayatta olsaydı görseydik. Onun zamanı etseydik. Ne kahraman bir adammış, ne güzel bir adammış. Bir sevgi var. Bu kadar ayet okuyoruz, bu kadar hadis okuyoruz. Hala bir sevgi yoksa o zaman okuduğumuz kalbimize ne yapmıyor? Sinmiyor. Dördüncüsü de değerli kardeşlerim, iman edeceğiz, itikad edeceğiz ki bütün peygamberler kendilerine verilen görevleri ne yapmışlardır? Tam olarak yerine getirmişlerdir. Bunların sonuncusu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de böyledir. Kendisine verilen din, gönderilen din, o ondan tebliğ etmesi gereken neyi istediyse o ne yapmıştır? Tebliğ etmiştir. Dinde hiçbir şeyi eksik bırakmamıştır. Buna itikad edeceğiz. İtikad edip bunu pratiğini de yaşayacağız. Yani dinde peygamberimizin yapmadığı, o gün din olmayan bir şeyi bugün de ne yapmayacağız? Din olarak yapmayacağız. Bazıları var ya diyor olsun ne zararı var ki diyor, yapalım diyor. Adama diyorsun ki kandili yok ya ne zararı var ki diyor. Şu yok ne zararı, kötü bir şey yapmıyoruz ki diyor. Ama Allah Resulü'nün bu dini tam anlamıyla tebliğ ettiğine inanan bir kimse olsan, dini konularda onun yapmadığı en ufak bir şeyi dahi yapmaya ne yapmazsın? Cesaret etmezsin, kalkmazsın. Çünkü bu davranışın Dilinle bunu söylemeye cesaret etmesen de halin, davranışın ne ifade ediyor? Din eksikti, ben ne yapıyorum? Tamamlıyorum. Veyahut da birileri geldi, tamamladı, biz de onun üzerine devam ediyoruz. Demek olur. Anlamına gelebilir. Dolayısıyla her bidat sapıklık, her sapıklık ateştedir. Beşinci husus da değerli kardeşlerim, onların sonuncusu olan, peygamberlerin, rasullerin sonuncusu olan, seyyidi olan, efendisi olan Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ittiba. İttiba etmek. Yani ya ben işte İsa'ya kadar kabul ediyorum ama ondan sonrası yok diyemez bir kimse. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu üzere nefsim elinde olan Allah'a yemin olsun ki bu ümmetten, icabet ümmetinden Yahudi olsun, Hristiyan olsun, kim beni duyar ve ölürse iman etmeden ateş ashabından olur, cehennem ashabından olur, cehenneme girenlerden olur. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme iman etmesi gerekiyor. İşte bu beş temel esas üzere Resullere iman ne olması lazım? Gerçekleşmesi lazım. Müellif rahimehullah bunu zikrediyor. Diyor ki: "Huve tasdikul cazim bi enne Allah Teala ba'se fi kulli ummetin rasulen minhum yed'uhum ila ibadetillahi vahdehu vel kufri bima yu'bedu min duni." Allah Teala bütün ümmetlere rasuller göndermiştir. Buna inanacağız. Bu rasuller gönderildikleri kavimleri, toplulukları neye davet etmiştir? İlâ ibadetillahi vahdehu. Yalnızca sadece Allah'a ibadet etmeye. Onlara sadece Allah'a ibadet edin demişler. Vel kufri bima yu'bedu min dunihi. Allah dışında Allah'la birlikte ibadet edilenleri de inkara çağırmışlardır. Ve enne cemi'ahum sadiqune masduqune barrune raşidune kiramun berara etkiya umana hudaten muhtedun. Bütün peygamberler sadıktırlar. Yani sözlerinde doğrudurlar. Yalan konuşmazlar. Onlara indirilen din doğru bir dindir. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in anlattığı, aktardığı hiçbir şey ne değildir? Yalan değildir. Ona gelen dinin kendisi de nedir? Allah tarafından gönderilen doğru bir dindir. Onlar Allah'a itaat eden, cömert, değerli, takva sahibi, emin, güvenilir, hidayet rehberi insanlar olmuşlardır. Hidayete ermiş, ulaşmış ve hidayeti gösteren insanlardır. وَبِالْبَرَاهِنِ الظَّاهِرَةِ وَالْآيَاتِ الْبَاهِرَةِ مِنْ رَبِّهِمْ مُؤَيَّدُونَ. Rablerinden ayetlerle, mucizelerle desteklenmişlerdir. Her birinin hayatında kendine özel neler olmuş? Allah ayetler yani mucizeler gerçekleştirmiş.
Kur'an-ı Kerim'de olağanüstü olaylar ayet olarak niteleniyor, zikrediliyor ayetler. Allah-u Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde birçok mucizeler var değerli kardeşlerim. Yemeğin tesbihi duyuluyor. Yemek tesbih ediyor. Subhanallah diyor. Yemek ve insanları duyuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ellerinden su akıyor. Parmaklar arasından su akıyor. Yani birçok ne var? Mucize var. En büyük mucizesi de Kur'an-ı Kerim. Onun kıymetini, değerini bilmek lazım. وَأَنَّهُمْ بَلَّغُوا جَمِيعَ مَا أَرْسَلَهُمُ اللّٰهُ بِهِ لَمْ يَكْتُمُوا وَلَمْ يُغَيِّرُوا وَلَمْ يَزِيدُوا فِيهِ مِنْ عِنْدِ أَنْفُسِهِمْ حَرْفًا وَلَمْ يَنْقُصُوا. Onlar Allah'ın dinini hakkıyla tebliğ etmişlerdir. Hiçbir şeyi eksik bırakmamışlardır. Bir harf bile. Yani dinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyadan ayrılırken bizi cennete sokacak ne varsa ne yapmıştır? Bize aktardı. Artık onun vefatından sonra bizim cennete girebileceğimiz onun yapmadığı bir şey yok. Bak bunu iyi öğrenin. Bunu iyi öğrenen adam artık sınırlarını da iyi bilir. Dinini kendini tatmin etmek için yaşamaz. Bugün birçok insan dinini kendini tatmin etmek için yaşıyor. Yani o zaten o kendini tatmin olayı, haz olayı keşişler, Budistler vesaire vesairelerde de var. Adam yaptığının ne kadar doğru ne kadar yanlış olduğunu çok araştırmıyor. Ben diyor bundan ne yapıyorum? Mutluyum, huzurluyum. Huzur hissediyorum. İneğe tapıyor onun için. Müslümanlardan da bazıları bu kafada. Diyor ki yani ben diyor bunu yapınca iyi hissediyorum kendimi diyor. Ne olacak ki diyor. Din Allah Resulü tamama onunla birlikte tamama ermiş. Artık hiçbir harf, bir damla ona ne yapılamaz? Eklenemez. فَهَلْ عَلَى الرُّسُلِ اِلَّا الْبَلَاغُ الْمُب۪ينَ. Resullere ancak apaçık tebliğ vardır. وَاَنَّهُمْ كُلَّهُمْ عَلَى الْحَقِّ الْمُب۪ينَ. Ve enne Allah Teala ettehaza İbrahim'e halilen ve ettehaza Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem halilen. Allah Teala İbrahim'i halil edindi. En sevdiği peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem halil edindi. Peygamberler arasında en sevdiği Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kelleme Musa, Musa ile konuştu teklime, gerçek anlamda. Ve rafa'a İdris'e mekanen aliyye. İdris'i ne yaptı? Yüksek bir makama çıkardı. Niye İdris'i yüksek bir makama çıkardı? Ne tefsiri bunun? Tabiinden de geldiği üzere Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam miraca çıktığında her semada bir peygamberle görüşüyor değil mi? Dördüncü semada da kimle görüşüyor? İdris Aleyhisselam'la.
Peki Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de İdris'i yüksek bir makama çıkardık diyerek niye Peygamberimizin diğer görüştüğü, semalarda görüştüğü İbrahim var, Yusuf var. Onlar niye bu hasletle, bu özellikle zikredilmedi de sadece İdris bununla zikredildi? İlim ehli bunu soruyor. Yani niye İdris? Yusuf'u da yüksek bir makama Allah çıkardı. İbrahim'i de yüksek makama çıkardı ama Kur'an'da İdris'in bir özelliğinden bahsediliyor bu. Hepsinin aslında aynı özelliğe hepsi sahipler. İlim ehli tabi bunun cevabını arıyorlar. Diyorlar ki İdris aleyhisselam biliyorsunuz kimin dedelerinden sayılır? Nuh aleyhisselamın dedelerinden. Yani Adem'le Nuh aleyhisselam arasında kaç yüzyıl vardı? 10 tane yüzyıl vardı. Yani bin yıl, 1000 sene var. Bu ikisi arasında insanlar tek bir ümmet idi. Tek bir ümmet. Şirk yok. Şirk ne zaman başladı? 10 yıl sonra. Yani 10 yüzyıl sonra. İdris Aleyhisselam zamanında diyorlar ki kendisine muhalif insanlar yoktu. İnsanlar fıtrat üzereydi. Ama Nuh Aleyhisselam, ama İbrahim, Allah Resulü'nün gördüğü, Yusuf, Musa, bunların hep neyi vardı? Muhalifleri vardı. Aralarında muhalifleri olmayan ve Peygamberimizin Miraç'ta gördüğü tek bir peygamber var. O da İdris. Ondan dolayı diyorlar ki Allah Teala onu ne yaptı? Zikretti. Bu da bir tefsir tabii sonuçta. Böyle bir yorum zikrediyor ilim ehli. Ve enne İsa Abdullahi ve enne İsa Abdullahi ve Rasuluhu ve kelimetuhu elqaha ila Meryem. İsa Aleyhisselam Allah Teala'nın kuludur, Resulüdür, kelimesidir. Ne demek kelimesi? Yani kun. Allah Teala'nın ol demesiyle ne oldu? Oldu. Elqaha ila Meryem ve ruhun minhu. Allah'tan bir ruh. Ne demek Allah'tan bir ruh? Allah'ın şeref verdiği, Allah'ın yarattığı bir ruh. Yoksa Allah'ın kendine ait olan bir ruh değil. Ve ennallâhe faddala ba'dahum ala ba'din ve rafa ba'dahum derecat. Ve Allah Teala kimilerini kimilerine ne kılmıştır? Üstün kılmıştır. Bu peygamberler. Yani sayısını bizim bilmediğimiz, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bile bilmediği peygamberler var. Bunlardan birilerini diğerlerine üstün kılmış. Kılan kim? Allah Teala. Allah Teala'ya bunu soramayız. Bazı insanlar da var. Bazı insanlar Allah Teala'yı hikmetiyle sorguluyor. Şunu kafamıza çok iyi yerleştirmemiz lazım. La yus'elu amma yef'al. Allah yaptıklarından ne olmaz? Sorulmaz. Niye diyemeyiz Allah Teala. Adam diyor niye deprem oldu orada? Falanca yerde niye olmadı?
Böyle bir şey mümkün değil. Allah-u Teala'ya böyle bir soru sormamız doğru değil değerli kardeşler. Allah-u Teala birilerini diğerlerini ne yapmış? Üstün kılmış. Allah Teala buyuruyor ki وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْض. Bazı peygamberleri bazılarını üstün kıldık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadisinde diyor ki peygamberleri ne yapmayın? Birbirine üstün tutmayın. Nasıl anlayacağız bu ayetle bu hadisi? Hep derslerimizde söylüyoruz. Allah-u Teala'nın kelamıyla peygamberin kelamı hiç ters düşer mi? Düşmez. Niye düşmez? Çünkü o da vahiy, bu da vahiy değerli kardeşler. Eğer çelişki, eğer ters düşüyor gibi gözüken bir taraf varsa oradaki sıkıntı nereden kaynaklanıyor demektir? Senin ilminin eksikliğinden. Yani Allah Teala böyle derken peygamber onun tam tersini söylemez. Nasıl anlayacağız? Şöyle diyor ilim ehli. Yani peygamberleri birbirine üstün tutarken birini ne yapmayın? Eksiltmeyin. Yani peygamberler hakkında konuşuyorsun. Şunu demende bir problem yok. Allah Resulü zaten demiş. Ana seyyidu veledi beni Adem. Ben Adem oğlunun efendisiyim diyor. En faziletlisi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Adem oğlunun en faziletlisi. Bunda problem yok. Ama diyelim ki bir Yahudi ile bir Müslüman konuşuyor. Bir Müslüman Yahudi'ye Peygamberimizin üstünlüğünü anlatırken Musa aleyhisselam'ı ne yapmaya başlar bir şekilde konuşuyor mesela. Yerer, tenkis eder, onu küçük düşürür şekilde konuşuyor. Bu caiz değil.